Arkadaşlar biliyorsunuz İsrail-İran arasındaki gerilim artık havadan havaya bir çatışmaya dönüşmüş durumda. Dün gece İran İsrail'e çok sayıda füze fırlattı. Balistik füze. Bunların bir kısmı düştü. İsrail'de ciddi hasarlar meydana getirdi ama İsrail'in aktardığı bilgiye göre ölen sadece bir kişi, o da bir Filistinli. Ve İran'ın gönderdiği füzelere bakılırsa evet, balistik füzeler düştüğü yerdeki patlama etkisi çok ciddi mi? Hayır. Bunu görebildik. İran'ın gönderdiği füzelerin İsrail'e çok ciddi zararlar vermediği ortada. Ciddi zararlar verdi derken bazı yaşam alanlarına düştü vesaire. Ama İsrail tarafında öyle bugün İsrail'in Lübnan'da ya da Gazze'de attığı bir füzeyle birlikte oluşturduğu hasarın yanından bile geçemeyecek düzeyde hasarlar. Bu da İran'ın balistik füzelerinin hızı tamam ama zarar verici etkisini sorgulatmaya başladı. Mesele bu değil tabii ki ama netice itibariyle İran aylardır diyebiliriz kendisinden beklenen o ciddi saldırıyı dün gece yaptı. O da bu kadar olabildi. Şimdi İsrail-İran savaşı çıkarsa ne olur? Kim kazanır? İran'ın direnebilecek gücü var mı ya da İsrail'in İran'ı kuşatabilecek gücü var mı? Bununla ilgili size bir detay geçeceğim ama onun öncesinde Haluk Özdil son yayınında demiş ki Esad'a ölüm emri verildi. İsrail'in Şam'ı vurduğunu biliyoruz arkadaşlar. Zaten takip ediyorsunuzdur. Yani Şam'ı ya da Suriye'nin Esad kontrolündeki birçok bölgesini, havaalanları vesaire sürekli vurduğunu biliyoruz ama Şam'ı da ara ara vurduğunu biliyoruz. Ki Şam Esad'ın kalesi. İsrail Türkiye ile işbirliği yaptığı için Esad'ın ölüm emrini verdi diyor Haluk Özdil. Bunun nedenini Türkiye ile yapmış olduğu anlaşmalara bağlıyor ama daha da önemli bir iddiası şu, devamında da yani Esad eğer öldürülür, suikaste uğrarsa ondan sonraki hedefin Türkiye ve dolayısıyla da Erdoğan olacağı yönünde bir iması var. Öyle bir iddiası var. Mantığa yatıyor mu? Evet. Bugün İsrail bölgede önüne çıkan bütün engelleri kaldırma eğiliminde bir harekat yürütüyor ve karşısında İsrail'e karşı direnebilecek bir güç, askeri güç de ya da zihin olarak, beyin olarak da bir güç kalmış durumda değil. Orta Doğu şu anda İsrail karşısında direnemeyecek durumunda ve dolayısıyla da Netanyahu istediği gibi at koşturuyor. Ya gözünü kararttı diyebiliriz aslına bakarsanız İsrail için. Bir plan dahilinde sadece havadan değil aynı zamanda karadan da ilerleyerek hedefine adım adım ilerliyor arkadaşlar İsrail. Gazze'de Hamas'ın zafer kazanacağını sananlar vardı ki bununla ilgili bize çok yorum yapıp bizi aşağılayanlar, işte din düşmanı, İslam düşmanı ilan edenler vardı ama Hamas'ın saldırılarının İsrail'in önünü nasıl açtığını bir türlü gözleri o aşırı dindarlıktan dolayı göremediler. Her zaman söylediğim şey, her şeyin aşırısı zararlıdır. Dinin de aşırısı zararlıdır. Ve gözleri kör eder, kulakları duymaz eder. Ve gördüğümüz de buydu, bu yöndeydi. Hamas'ın zafer kazanacağını zanneden, öyle bir tank vurmayla İsrail'e karşı zafer kazanılacağını zanneden bazı sözüm ona Lar yüzünden bugün sosyal medyada bir hayal kırıklığı yaşamış kitle var. Hamas yenildi. E, Hizbullah çakıldı. İran ortada yok. Yani bu e, yapılanmalardan, örgütlerden ya da İran gibi bir acem oyunu devletinden, bir şeytan devletinden bir ümit içerisinde olan, beklenti içinde olan, olabilen bir kesim vardı. Onlar şu anda hayal kırıklığı yaşıyor. Üzülüyorum, ben de üzülüyorum. Yani İsrail'e karşı değil İran, kim olursa olsun desteklerim. Yani çünkü İsrail bugün bölgenin şeytanıdır. Bölgenin soykırımcısıdır. Bunu hep söylüyoruz zaten. Ama gel gelelim arkadaşlar. Yani e, oyunu kuranların da bu iki şeytanı karşı karşıya getirmesinden de bir çıkarım, bir fayda, kendilerine göre bir kazanç, planlara, hedeflere götüren bir kazanç elde ettiklerini ve de etmek istediklerini unutmamak lazım. Yani plan kurucuya bakmak lazım birilerini desteklerken. Bazen desteklediğiniz kişi aynı zamanda sizin felaketinizi de desteklemiş duruma getirir sizi. Devam edeyim. Bakın aynı zamanda aynı zamanda bizler e, din kisvesi altında sözleriyle kandırılırken İsrail silah üretti arkadaşlar. Akıl üretti ve bizi bugün dindarlığımız kurtarmıyor. Hep söylediğim şey. Namaz sizin borcunuzdur. Kılarsınız kılmazsınız. Benim kılarım kılmam. Kimseyi ilgilendirmez. Kimseyi ilgilendirmezsiniz. Her koyun kendi bacağından asılacak bir yerde. Yarın mahşer günü kimse kimseyi kurtaramayacak. Eğer öyleyse biz dindarlığımızı kendi içimizde, kendi hanemizde yaşamalıyız. Bugün devletimizin ve milletimizin akıl üzere hareket etmesi lazım. Din üzere değil. Adalet ve din değil. Adalet ve akıl üzere. Sonra herkes istediği gibi dinini yaşar. Hristiyan Hristiyan yaşasın, Yahudi Yahudi olsun, Müslüman Müslüman olsun, mümin olsun. Bunları hep söylediğimizde Emrah Bey sen fazla özgürlükçü oldun. Hayır, ben fazla özgürlükçü değilim. Ben mümin olmaya çalışıyorum. Bakın Müslümanla mümin aynı şeyler değillerdir. Müslüman her zaman mümin olma yarışında olmalı ama biz öyle olmadık. Hep kendimiz gibi birilerini değiştirme gayreti içine girdik. Hayır kardeşim, peygamberin de böyle bir görevi yoktu. Geldi, tebliğ etti, görevini yaptı. O da, o da bir beşerdi. Ben demiyorum, Allah Kur'an'da kendisi söylüyor. O da bir beşerdi, görevini yaptı, gitti. Ya bize bir emanet bıraktı. Onun sünnetini ve Kur'an'ı bize emanet bıraktı. Ama ne yapıyoruz? Kur'an'ı doğrulamak için bile peygamberin sözlerine bakmak gibi bir hadsizliğe düşüyoruz. Yani olay çok başka bir yere evrildi Orta Doğu'da. Orta Doğu aklın dışında, akıl dışı her ne kadar çöplük varsa orada debelenip duruyor. Şeyhin eteğinin dibinden ayrılmıyor. Tarikatların dibinden ayrılmıyor. E para, günü kurtarma telaşı. Halbuki bizim derdimiz bu dünyada akıl üretmek, ilim üretmek olmalı. Ne bileyim, çocuklarımıza fen, fizik, kimya, biyoloji öğretmek olmalı. Yani din öğrenilen bir şeydir, yaşanılan bir şeydir. Az ya da çok. Herkesin zirvede yaşaması gerekmiyor. Yani bana sorarsanız inzivaya çekilmiş dört dörtlük bir Müslüman mı daha iyidir, yoksa ilim üreten az Müslüman mı daha iyidir? İlim üreten her zaman daha iyidir. İnsanlığa faydası vardır. Amacımız bu bizim. Dünyaya gelme gayretimiz, gelme amacımız ve gayretimiz bu. Ama maalesef bazıları kapanıp bir odaya Allah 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 demeyi daha evla görüyor. Hayır kardeşim. Hayır. İnsanlığa faydalı bir şeyler öğretmen senin Allah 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 demenden bin kat daha hayırlı. Çünkü İslam'ın ilk emri oku. İkra bismi rabbikellezi halak, yaratan Rabbinin adıyla oku diyor Allah. Ama biz ne yapıyoruz?
Görüyor musunuz? İsrail'in çelik kubbesi, demir kubbesi nasıl koruyor adamları? Yani füzeler düştü, hipersonikler düştü. Yani bir kısmı, hepsi değil bu arada. iki yüz üç yüz tane füze geldi. Birkaç tanesi düştü. Bakın bizim de bu sistemleri üretecek aklımız var. Ama bu akla hizmet etmemiz lazım. Bunun başka yolu yok. Türkiye son zamanlarda işte bu atılımları yapıyor. Evet, içeride ekonomi berbat, eğitim bitmiş vaziyette. Adalet deseniz mafya düzenine dönmüş vaziyette. Yani hakimlerin, savcıların aldığı rüşvetleri biz basından okuyoruz. Yani, e, yani üzülerek ifade ediyorum. Ülkemizin iç politikada geldiği nokta bu ama çok şükür ki ordumuz son derece gelişmiş bir teknolojiyle donatılıyor. Umarım yanılmıyoruzdur. Çünkü adım adım bir savaşa doğru sürükleniyoruz. Eğer ordumuz da iç politikadaki gibi ise yandık arkadaşlar. Bakın çok net ifade ediyorum. Yani bu konuda yanılmak istemiyorum. Türk ordusuna, Türk Silahlı Kuvvetlerine güveniyorum. Onlara güvenmek istiyorum. Ve emin olun ben ordumuza her zaman güvendim ama şu dönem çok daha fazla güveniyorum. Çünkü başka da güvenebileceğimiz bir yapılanma açıkçası görmüyorum. Velhasıl kelam arkadaşlar, bizim dediğim gibi özellikle kılık kıyafetle, şekille, şükürle değil de ilimle uğraşmamız gerekiyor. Herkes istediği gibi yaşasın ama e, ilim üretsin. Herkesin ilim üretme zorunluluğu olsun. Mesele aslında bu, burada, bu noktada kilitleniyor. Bakın Netanyahu demiş ki geçen günlerde bölgede Kürtler hariç herkes hedefimizde demiş. Niye Kürtler hariç diyor? Çünkü P Y D, P K K yapılanması ya da işte Irak Kürdistan'ı olduğu gibi İsrail'e hizmet ediyor. Dolayısıyla da karşısında onları bir güç değil bir dost, bir müttefik olarak görüyor ve onun dışında kim varsa karşımızdadır, ezer geçeriz diyor, hedefimizdir diyor. E bu tehlikeyi gören Rusya Dışişleri Bakanı Lavrov da ne diyor arkadaşlar? Kürtler üzerine oynanan bu oyunu gördüğü için Kürt örgütleri kendilerini terör gruplarından ayırmalı. Sonunda Suriye devleti çerçevesinde yaşamaktan başka çareleri olmadığını anlamalılar diyor. Yani Suriye düşerse siz orada gariban kalacaksınız. Yani e, Türkiye'nin ya da Suriye'nin çatısı altından ayrılıp kendi başınıza bir karar almaya hareket, karar verdiğinizde, hareket yaptığınızda işte o zaman siz İsrail'in güdümünde olacaksınız diyor. Ki İsrail de zaten bağımsız, önce biraz bağımsız bırakır, sonra da kendi bayrağını oraya diker, affetmez. İsrail'in amacı bütün bölgeyi İsrail bayrağı altında birleştirmek, büyük İsrail devletini kurmak arkadaşlar, arz-ı mevudu gerçekleştirmek, bunu görmeleri lazım. Ama bazıları e, kişisel çıkarları uğruna, etnik çıkarları uğruna maalesef kendilerini de ateşe atıyor, bölge halklarını da ateşe atıyor maalesef. Sayın Cumhurbaşkanımızın bir konuşması oldu. O da Hatay'ın Yayladağ sınırından Lübnan sınırı yaklaşık yüz yetmiş kilometre dedi. Yani buradan sadece iki buçuk saat arabayla iki buçuk saat kadar bir mesafede işgal, terör, saldırganlık hemen yanı başımızda diyor. Ve devamında da İsrail'in saldırıları burayla da sınırlı kalmayacak. Hedefinde Türkiye var dedi Sayın Cumhurbaşkanımız. Bizim aylardır, yıllardır söylediğimiz şeyi Sayın Cumhurbaşkanı, yani Cumhurbaşkanı düzeyinde birinin de dillendirmesi, yani hem do iyi bir şey hem kötü bir şey bakın. Yani Cumhurbaşkanı'nın böyle bir şey söylemesi e, İsrail'i fazla ciddiye aldığımızın ve endişe ettiğimizin bir göstergesi. Bu tedirginlik verici. Ama e, dile getirmesi de şöyle iyi. Yani biz bunları anlatıyoruz ama devlet ne kadar bu işin ciddiyetinin farkında. Demek ki devlet Cumhurbaşkanı düzeyinde bu işin de ciddiyetinin farkında. Ama o zaman da insan ister istemez soruyor. Bu kadar sığınmacı niye aldık memleketimize? Bu gelenlerin birçoğunun İsrail'e hizmet etmediğini kim söyleyebilir? Bunların ajan olmadığını kim söyleyebilir?
Kimliğine bile bakmadan binlerce, milyonlarca insanı memleketimize soktuk. Tamam, Türkiye şimdi bir çaba içinde bunları bir sıraya sokmaya, bir istiflemeye, bir düzene sokmaya çalışıyor ama iş, ipin ucu kaçtı, iş işten geçti. Ya, bu saatten sonra nasıl olacak bu? Bu da işin bir başka tarafı. E, bugün İsrail saldırılarından kaçan Lübnanlılar da Suriye üzerinden Türkiye'ye geliyor. E, şu an hani yüz yüz elli bin, iki yüz bin civarında Lübnanlı'nın Suriye tarafına geçtiği biliniyor. Suriye'de barınabilecek mi onlar? Hayır, Türkiye'ye gelecekler. Bu e, saldırılardan kaçıp da Türkiye'ye gelen bir Beyrutlu diyor ki Lübnan'daki durum çok kötü. Savaş dramatik bir şekilde tırmanıyor. Beyrut'ta çok sayıda bombardıman yaşanıyor. Biz de kaçıyoruz diyor. Nereye? Türkiye'ye. Yani anlayacağınız İsrail aşağıdan yukarıya doğru, güneyden kuzeye doğru vurdukça arkadaşlar Lübnan halkı da yine daha kuzeye, yani Türkiye'ye doğru koşarak gelecekler. E, almayacak mısınız? Adamların arkasında İsrail çatır çatır vuruyor. Daha önce Suriyelileri niye aldık biz? Hepimiz alalım dedik. Niye yediden yetmişe? IŞİD'ler çatır çatır vuruyordu. E, yani burada aynı oradaki kontrolsüzlüğü burada da yaşarsak, yani tamam, yani Türkiye her garibana kucak açsın da arkadaşlar, yani Türkiye'nin de bir eti budu var. Bu işin de bir e, güvenlik riski var. Çünkü her gelen iyi niyetle gelmiyor. Ya bunların içinde bugün Lübnan'da on binlerce İsrail ajanı vardır diye düşünüyorum. Suriye'de vardı. P K K, P Y D nasıl kuruldu? Terör örgütü, İsrail'e hizmet eden, A B D'ye hizmet eden örgüt olarak nasıl kuruldu? Ya bunları da göz önünde bulundurmak lazım. Elbette devletimiz bunları göz önünde bulunduruyordur ama yani baktığınız zaman ama işin içinde de başka işler var. Devlette de bu arada mafya babaları gidip gidip makamlarda, ziyaretlerde bulunuyor. Mafya da devlette itibar kazandı. E, vatandaş da bu sefer olan arkasında devlet var diye korkmaya başladı. İç politikada da durum endişe verici. Bilmem anlatabiliyor muyum arkadaşlar? İçeride bir güven oluşturmadan bakın dışarıya kafa tutamazsınız. İçeride sıkıntı büyük. Bunu da devletin, devletin ilgili e, hükümet organlarının görmesi gerekiyor diye düşünüyorum. Netanyahu İran'a demokrasi götüreceğiz dedi biliyorsunuz arkadaşlar. İran halkına seslendi ve bakın çok enteresan bir cümle kullandı. İran nihayetinde özgürleşecek, o zaman her şeyin daha farklı olacağını, olacağını dedi. Asil Pers halkına, Asil Pers halkına sesleniyorum. Bir avuç azınlık teokrata izin vermeyeceğiz. Daha iyi bir geleceği hak ediyorsunuz siz. Kadim Yahudi ve Pers halkı yeniden barış içinde yaşayacak. Şunu bilin, İsrail sizinle demiş. Bakın Perslilere sesleniyor. Burası çok önemli bir nokta arkadaşlar. Burası e, önemli bir nokta. E, buradan sonrası başımızı çok ağrıtır. Bakın. Çünkü İran'ın bir bölünmesi demek yine Türkiye'ye Lübnan'dan, Suriye'den gelen, ki Irak'tan zamanında geldi, o sığınmacı akınının aynı zamanda İran'dan da geleceği anlamına geliyor. Yani e, sınırlarımızın neresine bakarsanız bakın bir tehlike var, bir sıkıntı var arkadaşlar ve hepsinde hedef Türkiye. İranlı bir molla Mustafa Keremi demiş ki, İsrail cinleri casusluk için kullanıyor. İsrail'in şeytanlardan oluşan gizli bir ordusu var. Yani bunların da işte çözümü böyle ürettikleri böyle e, sosyolojik <laughs> çözümlemeler böyle oluyor. İsrail'in tamam cinleri de olabilir, casusları da olabilir, şeytanlardan gizli ordusu da olabilir. Her şeyi yapar adamlar çünkü ilim üretiyor. Sabah, akşam, gece, gündüz adamlar teknoloji üretiyor arkadaşlar. Yani bunlar cinleri de kullanır frekans cihazlarıyla. Bunlar e, yani e, ne, ne diyeyim size, laboratuvarda üretilmiş Acayip acayip eciş beciş ordular da, cinli ordular da kurabilir, yetiştirebilir bunlar. Her şeyi yapabilir. Çünkü teknolojinin sınırı kalmadı arkadaşlar. İşte onlar teknoloji üretirken İran'da neyin peşinde koşuyorlar? İran'da efendim işte yüzünü açmış, başını açmış, kıçını açmış. E İran sen batmaya, bokun içinde boğulmaya mahkumsun. Çünkü sen akıl dışı ne varsa onunla ilgileniyorsun. Ondan sonra boru atarsın. E, biz şöyleyiz, böyleyiz, İran'ı e, efendim işte İsrail'i yok ederiz falan filan. Nah yok edersin. Bakın İran-İsrail savaşı çıksın bugün. E, sadece hava savaşı ile bile İsrail İran'ı dümdüz eder. Dümdüz eder. İran'ın uçakları, gemileri, tankları, radarları, cartları, curtları hepsi çok eski teknolojiler. seksen, yetmişler, seksenler teknolojisi. Yeni teknoloji yok. İran'ın sahip olduğu teknolojiler e, İsrail teknolojisi karşısında yok denecek kadar zayıf. İsrail'in elindeki teknoloji son teknoloji. Yani e, görünmez uçakları, yani en hızlı uçan uçaktan on kat daha hızlı uçan uçaklarıyla bile bugün İsrail teknolojisi, yani İsrail'i övür, övüyor gibi oluyorum ama arkadaşlar ben İsrail'i övmüyorum. Aklı övüyorum. Bakın İsrail'in teknoloji aklı İran'ı haritadan silmeye yeter. Buralar önemli detaylar. Bir ülkeyi gerçekten de haritadan silmek için balistik füzeler tek başına yeterli değildir. Bunların e, işte başlıkları var. İran'da olmayan başlıklar, mesela nükleer başlıklar. İran'da nükleer çalışmalar var ama nükleer başlık yok denecek kadar az yok. Ama İsrail'in elinde söylemese de çok sayıda nükleer başlık var. Ve e, arkadaşlar hani İsrail itiraf etmese de elindeki nükleer başlıkla bütün Orta Doğu'yu dümdüz, Orta Doğu'yu dümdüz edebilecek teknolojiye sahip. Çok önemli bir detay. E kaldı ki hadi kara savaşı olsun. E kara savaşına dönerse bu iş zaten İsrail'e gerek yok ki. Amerika tüm gücüyle saldırır. Yine İran'ı dümdüz eder. Ki İran iç kargaşaya namzet bir yer. Böyle bir durumda içi de karışır. Irak'ta olmadı mı? Aynısı İran'da da olur. Ve şunun da altını çizmek istiyorum. İsrail'in İran'la direkt bir savaş istediğini ben düşünmüyorum arkadaşlar. İran yaşamalı ki İsrail yaşasın. Ne diyor Netanyahu? Pers ve Yahudi halkları kardeştir. Bakın burası önemli bir detay. İran'da liderler değişir ama İran'ın gücü zayıflatılır ama asla ama asla İran yok edilmez. Bölünür ama İran ortadan kaldırılmaz. İran dümdüz edilmez. Rusya da yardım, yardım edemiyor. Dikkatinizi çekiyor mu bilmiyorum. Şu anda çaresiz. Niye? Çünkü Rusya Ukrayna'da tıkanmış, batağa saplanmış durumda. Oradan çıkamıyor, bölgeye gelemiyor. Kendi başının çaresine bakmak zorunda. Yukarısı sıkıntılı çünkü. Kendi bölgesi, kendi sınırlarında sıkıntı var. Yani plan kurucular işin önünü arkasını düşünmüş ve uygulamaya koymuş. Bugün İsrail karşısında direnecek bir güç yok. Buna Türkiye'de dahil diyemeyeceğim. Türkiye'nin askeri gücü İsrail'e yeter de artar bile. Ama böyle bir durumda Amerika ile karşı karşıya geleceğimizden zaten hiç şüpheniz olmasın arkadaşlar. Diyerek bugünkü söyleşimi de bitirmiş olayım.